Ticaret Bakanı nerede? Bu Ticaret Bakanlığı'nın elemanları nerede? Bu kadar mı çapsızlık olur? Ya şu anda bu ülkenin Ticaret Bakanı şu anda bu ülkenin yollara düşecek, İHA'larla, SİHA'larla, ayağında çizmeler, üstünde montu, gözlüğünü takacak, şapkasını takacak, gerekirse dedektif gibi ortalıkta gezecek, dronlarla, İHA'larla, SİHA'larla bu soğan operasyonlarını kim yapıyorsa onları yakalayacak. Nerede arkadaş bu ülkenin Ticaret Bakanı? Ya bu ülkede ticaret üzerinden senin hükümetine, senin cumhurbaşkanına, seni cumhurbaşkanı yapan kişiye operasyon çekiliyor. Sen neredesin aga? Tweet üzerinden bir şeyler yazıyor bize. Oldun Jeremy Rifkin. Mevzunun olduğu yerde değilsin. Uzaktan online bağlanıyorsun bize. Oraya yazıyor bir şeyler. Yok efendim işte ona ceza verdik, 70 bin ona ceza verdik, 50 bin ona ceza verdik, onu yaptık, bunu yaptık. Abi insene. Bir tane soğanı çöpe atan adamın tarlasına devlet olarak el koysana. Yeter, bu millet sıkıldı bundan ya. Çıldırıyorum ben. Bu kadar mı zordur? Bu kadar devlet gücü var elinde. Abi çöksene mevzuya. Yakalasana bunları. Dronları, İHA'ları bütün kamera görüntüleriyle ifşa etsene. O adamların o şeyleri, o paraları yatıran tiplerin hepsini televizyonlarda, canlı yayınlarda ifşa etsenize. Bu millet kimin namussuz olduğunu, bu millet kimin soğanıyla, patatesiyle, sofrasıyla, tenceresiyle uğraştığını görsün bu millet. Ne olacak? Tayyip Erdoğan'ı yine kandırıp önümüzde 20 gün sonra, 10 gün sonra Türkiye'nin dört bir tarafına soğan çadırları mı kuracaksınız? Tanzim şeyi yapıyoruz diye. Neredesin abi? Afet oluyor. Süleyman Soylu'ya bakıyorum, 30 gün eve gittiği yok. Çizmelerle, ulan adam bel fıtığı elinde sopayla orada duruyor. Saç sakal karışmış birbirine. Deprem olacak, bir şey olacak. Murat Kurum'a bakıyorum. Murat Kurum sabah Ankara'da, öğlen İstanbul'da, akşamüstü Hatay'da, oradan Antep'te, orada bilmem Pendik'te, orada Tuzla'da onu yapıyor, bunu yapıyor. Yerinde durduğu yok. Devamlı arazide en ufak bir şey olduğu zaman kalkıyor, açıklama yapıyor. Sağlık Bakanı desen aynı. İçişleri Bakanı aynı. Ulaştırma Bakanı aynı. Abi gel gör ki bizim bu Mehmet Muş mudur nedir?
Abi ya ülkeye soğan üzerinden operasyon çekiyorlar. Sen neredesin abi, Ticaret Bakanı neredesin? Tarım Bakanı neredesin? Gerekiyorsa önümüzde bu bir haftanın içerisinde dünyadan her taraftan soğan getiriyorum buraya. Soğanı 0.50 kuruş yapacağım diye senin operasyon yapman gerekirken pazarda soğan olmuş 30 lira ve hiçbir tanenizin kılı kıpırdamıyor. Adam diyor ki bakıyorum ben Ticaret Bakanı'nın hesabına, bakıyorum orada Togg'umuzu da aldık, hayırlı olsun. Yeni arabamız, yerli otomobilimiz. Cumhurbaşkanımıza da çok teşekkür ederiz. Vazifeni yap.